Süzgeç özel programından, Bodrum'dan ve Milas'tan bizi izleyen tüm seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Kent T V'de önceki akşam canlı yayında ekrana gelen Ahmet Karataş'ın sunduğu Süzgeç özel programında işletme sahipleri ve iş arayanları yakından ilgilendiren ve birçok insanın bilmediği ya da yanlış bildiği can alıcı konular konuşuldu.
İş arayan, işsiz kalan, kendine iş bulamayan e, vatandaşlarımızı çok e, hassasiyetle derinden ilgilendiren önemli bir konu.
Bu özel programın özel konuğuysa Muğla İşkur İl Müdürü İlyas Sarıyerli oldu. Ahmet Karataş'ın İşkur'un yeni yapılanması, hedefleri ve çalışmaları hakkındaki sorularını yanıtlayan İlyas Sarıyerli, kurumlarının yeni yapısını Çalışma Bölge Müdürlüğü, İşkur, İş ve Meslek Danışmanlığı Müessesesi'nin yeniden yapılandırılarak adeta üç kurumun bir kurum haline geldiğini ifade ederek anlattı.
Yine bugün e, Bodrum'da e, sabahtan itibaren bir dizi programlar yaptık.
İşkur İl Müdürü İlyas Sarıyerli, yeniden yapılanan kurumun daha verimli çalışmaya başladığını, Muğla'nın kalkınmada sekizinci sırada olduğunu, ancak bununla her şeyin bitmediğini, Türkiye genelindeki işsiz oranının yüzde sekiz virgül sekiz, Muğla'da ise bu oranın yüzde sekiz virgül iki olduğunu, ulaşılmak istenen hedefinse yüzde beş olduğunu vurguladı.
E, vatandaşlarımıza iletme fırsatı verdikleri için şahsınızda e, kendilerine teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Süzgeç özel programının belki de en can alıcı konusu olan ve işverenleri sevindirecek İşbaşı Eğitim Programı adlı teşvik programını İşkur İl Müdürü İlyas Sarıyerli şöyle anlattı. İşsizliği önlemede, istihdam yaratmada değişik projelerimiz var. Bunlardan bir tanesi İşbaşı Eğitim Programı. Bu programın genel şartları şu şekilde. Bir isveren geriye dönük üç ay boyunca en az iki işçi istihdam ediyorsa işverenimize bir işçi veriyoruz. Bu işçinin ayda altı yüz yirmi beş lira maaşını ve genel sağlık sigortasını da altı ay boyunca biz ödüyoruz. Bu proje kapsamında her on işçiden sonrası katlanarak gidiyor. Diyelim ki elli iş yerimizde beş kişi, yüz iş yerimizde on kişi, beş yüz kişilik iş yerimize elli işçi veriyoruz. Ancak kötü niyete karşı şu önlemleri koymuş devletimiz. İşveren bizim verdiğimiz işçiyi çalıştırmaya başladıktan sonra eski işçisini çıkarmayacak.
Bu yeniden yapılanmamız yeni yeni tamamlanıyor. Bununla meyvelerini almaya başladık.
Sarıyerli İşbaşı Eğitim Programı'nın amacını şu şekilde örneklendirdi. Diyelim ki elli işçi çalıştıran bir iş yerini düşünelim. Bizden beş işçi alıyor. Bu beş işçinin kabaca maliyeti altı ayda otuz bin lira yapar. Biz diyoruz ki sen bu otuz bin lirayı beş kişiyi çalıştırarak kalifiye nitelikli eleman haline getirme. Bunun için kendin para harcama. altı ay boyunca bizim kanalımızda devletimizin verdiği bu teşvikte bunu yap. Bu beş kişinin içinden de yüzde yirmisini istihdam et.
E, bu süreçler sağlıklı bir şekilde yürüyerek bugüne kadar geldik. Biz de elbette projeler geliştirdik.
Program dahilinde altı ay boyunca herhangi bir aşamada çalışan işçi veya isveren sözleşmesini feshedebiliyor. Bu durum taraflara herhangi bir yükümlülük de getirmiyor. İşverenleri ilgilendiren bir başka önemli konuysa altı bin yüz on bir Torba Kanunu ile ilgili maddeleri. Bir isveren altı ay boyunca işsiz kalmış bir vatandaşı İşkur aracılığıyla işe aldığı takdirde çalışanın on iki ay boyunca sigorta primlerinin yarısını devlet ödüyor. Programın sonunda Muğla İşkur İl Müdürü İlyas Sarıyerli bir müjdeyle sözlerini sonlandırdı. Sarıyerli, Bodrum ve birkaç ilçe için İşkur'un bir biriminin açılabilmesi için Ankara'ya gerekli müracaatlarda bulunduklarını ifade etti.